Herkese merhaba, ben Nilay Dalyan. Umarım keyfiniz yerindedir. Bugünkü kitabımız hayvanlara ve onların yaşam alanlarına ilgi duyan, ayrıca komiklik seven çocuklara ve tabii bütün çocuk kitabı severlere geliyor. Antarktika Hariç, okul öncesi 1. ve 2. sınıflarda keyifle okuyup çeşitli etkinlikler yapabileceğiniz bir kitap. Bu kitabın farklı bir tarzı var. Ben de bu tarzı çok sevdim ve eğlendim. Kitabın kapağında gördüğünüz baş karakterimiz Kaplumbağa ile bir dış ses kitap boyunca konuşuyor. Dış ses kaplumbağanın Antarktika hariç her yerde yaşayabileceğini söylüyor. Kaplumbağa ise Antarktika'ya gideceğini söylüyor. Sonra dış ses baykuş, yılan, bok böceği, fare ve arı ile konuşuyor. Onların da Antarktika'da yaşayamayacaklarını söylüyor. Ancak onlar çoktan kaplumbağanın peşine takılmış, Antarktika'ya doğru yola çıkmış bile. Kitap boyunca dış sesle bu hayvanlar arasında komik atışmaları okuyoruz. Tüm bu hayvanlar bir maceraya atılıp yola çıkıyor ve Antarktika'ya ulaşıyorlar ve sonrası yine tüm hikaye gibi ilginç devam ediyor. Öykümüz tamamlandıktan sonra kitabın sonunda bizi adı geçen tüm hayvanlarla ilgili bilgi kartları karşılıyor. Ardından Antarktika, Antarktika'da yaşayan hayvanlar hakkında ve iklim değişikliği kavramına dair bilgilendirici bir kısım yer alıyor. Ve bir de sözlük görüyoruz. Kitabın esprili dilini ve sonunda içeriğin bilimsel kısımlarıyla ilgili bilgi vermesini ve iklim değişikliği konusunda çocuklar açısından yumuşak bir giriş yapmasını sevdim. Peki sınıf içinde öğretmenler bu kitapla neler yapabilir? Nasıl etkinliklerle bu kitabı canlandırabilir, besleyebilir? Türkçe dersi yaratıcı okuma etkinliklerinde kitabı okumadan önce kitabın sayfalarını hayvanların konuşmaları olmadan sınıfta paylaşabilir. Anlatıcının söylediklerini ekstra okuyabilirsiniz. Hayvanların söyleyeceklerini ise çocukların tahmin etmelerini ve yazmalarını isteyebilirsiniz. Okuduktan sonra ise kitaba dair okuduğunu anlama ve hayal gücü soruları üzerinde durabilirsiniz. Hayat bilgisi dersinde farklı türler, yaşadıkları yerler, yaşam şartları ve iklim değişikliği konuları üzerine konuşabilir, karbon ayak izi kavramı ve hesaplanması üzerine durabilirsiniz. İngilizce dersinde yazarın ve tabii aynı zamanda çizerin mükemmel bir sayfası var. Linkini açıklamalara bırakacağım. İçinde inanamayacağınız kadar çok aktivite yer alıyor. Hem de eğitmenler için düzenlenmiş PDF'ler şeklinde güzelce hazırlanmış. Bu aktiviteleri hem İngilizce dersinde hem de çevirerek diğer derslerde kullanabilirsiniz. Ayrıca tüm bu etkinlik PDF'lerini evlerde çocuklarla bu kitabı paylaşırken de değerlendirmenizi öneriyorum. Sınıfınızda P4C oturumları yapıyor ya da yapmak istiyorsanız hangi sorulardan yola çıkarak bir oturum yönetebilirsiniz? Birilerinin sana ne yapıp ne yapmayacağını söylemesi seni ne zaman rahatsız eder? Yanlış bir karar vermek ne demektir? İnat etmek başarıyı getirir mi? Sorularını uyaran olarak kullanabilirsiniz. Peki, Tüm bu etkinlik ve incelemelerin ne gibi kazanımları olacak? Biz bunları neden yapıyoruz, neden yapalım? Bu kitap PYP'nin Dünya Nasıl İşliyor ve Gezegeni Paylaşma temaları içerisinde değerlendirilebilir. MEB müfredatına baktığımızda ana dil okuryazarlığı, bilim okuryazarlığı başlıklarını destekleyecektir. Umarım evlerimiz ve sınıflarımız çocuk kitaplarının iyileştiren, geliştiren havasıyla dolar taşar. Başka güzel kitaplarda buluşmak dileğiyle. Kitapla kalın, sevgiler.